Bizim başkanlarımız en büyük hizmeti bu köprülere kurar, en büyük yolları bu köprülerde yürür. Hoş geldiniz vekilim. Sefalar getirdiniz. Gökçeada sizi, siz Gökçeada'yı biliyoruz ki çok özlediniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Vekilim, Sayın İlçe Başkanım, kıymetli Gökçeada Belediye Başkanı adayımız, Gökçeada'nın AK Parti Teşkilatı'nın her bir üyesi, çok kıymetli Gökçeadalılarımız, Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gökçeada'mızın AK Parti'ye olan özlemini çok iyi biliyoruz. Bizim vekillerimiz, bizim başkanlarımız gönülden gönüle olan yolları yapar, köprüleri kurar. Bu vesileyle konuşmalarını yapmak üzere AK Parti İlçe Başkanımız Fatih Taylan'ı kürsüye davet ediyorum efendim. Buyurun.
Sayın Vekilim, teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli muhtarlarımız, sevgili Gökçeadalılar, hepiniz S K M açılışımıza, iftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ramazanımızın en içten dileklerimizle kutluyorum, mübarek olmasını diliyorum. Burada Yıldıray Ölçek Başkanımızla beraber ve birbirinden değerli meclis üyelerimizle beraber yaklaşık bir ayı geçkindir sahada yoğun bir çalışma yürütüyoruz. İnşallah belediye aldığımızda da bunun daha üst seviyelerde bir çalışma olacağını göreceksiniz. Çünkü Yıldıray Başkanımız sahada enerjisi bambaşka. Onunla çalışmak gerçekten çok keyifli. Meclis üyelerimle çalışmak gerçekten çok keyifli. Ve e, bunu, bunu tabii vekilimiz yedi yirmi dört aradığımızda ulaşabiliyoruz. O yüzden çok şanslıyız. Hemen Gökçeada'da ilk iftarımıza davet ettik. Hemen hemen dedi. Ne zaman isterseniz dedi. O yüzden vekilimize ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ee, biz burada belediyemizle, belediye başkanımızla, kurumlarımızla Ankara'nın kapısını çalacağız. Ne istersek gidecek, alacağız. Belediyemiz için ne gerekiyorsa, Gökçeada'mız için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Ve şunu söylemek istiyorum. Gökçeada'mızda belediyenin kapısına kim gelirse gelsin geri çevrilmeyecek. Çünkü bizim şiarımızda kimseyi kapıdan geri çevirmek yok. Öyle on gün, bir hafta, aylarca insanları belediyenin kapılarında bekletmeyeceğiz. İnsanların sıkıntılarını, müşkül durumlarını gidermek için hizmet için varız diyoruz. Ben çok fazla lafı uzatmayacağım. Değerli hem milletvekilime hem de belediye başkan adayımıza söz verilsin. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Şimdi aslında tüm Çanakkale'nin çok yakından tanıdığı, Çanakkale'nin her yerinde anıları, hatıraları, imzaları olan bir vekile sahibiz biz. Yıllarca özel idarede, daha sonrasında vekillikte, genel merkezde birçok görevi üstlenen ve hepimizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bu süreçlerde her zaman adamıza ve bizlere olan desteğini esirgemeyen çok kıymetli milletvekilimiz Ayhan Gider Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum ben. Buyurun.
Değerli arkadaşlar, Gökçeadalı değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Bugün bir yerel seçimin arefesindeyiz. Biz beş yıl önce Yıldıran Yıldıray Başkan'la bir yerel seçim geçirdik Çanakkale'de. O zaman o merkez ilçe başkanıydı. Ben adaydım. Bugün de ben milletvekiliyim. O Gökçeada Belediye Başkan adayımız. Doğrusunu isterseniz ben en çok onu o seçim döneminde tanıdım. Müthiş gayretli bir adam, müthiş çalışkan bir adam, müthiş uyumlu bir adam. O dönem ekibin içinde bazılarıyla anlaşamadıklarını ben biliyorum. Ama konu işse, konu parti ise, konu Çanakkale ise bütün sinirinden saniyesinde sıyrılabiliyordu. Benim dikkatimi çeken başlıca özellikleri bunlar. Birincisi işkolik olması, ikincisi de konu hizmetse, konu memleketse nefsinden bir anda sıyrılabilmesi. Bugün Yıldıray Başkan Gökçeada'nın belediye başkan adayı. Belediye seçimleri yerel seçimler. Yani burada halkımız kimden en iyi hizmeti alacağına inanıyorsa ona oy verecek. Bu seçimden sonra memleketin siyasi sistemi değişmeyecek. Cumhurbaşkanı veya hükümet değişmeyecek. Ama Gökçeada'nın alacağı hizmetler değişecek.
Bunda birkaç tane etken var. Birincisi adayların kendi performansı. Yani seçilecek olan aday neleri becerebiliyor? Bugüne kadar hayatında neleri becermiş, nerelerde başarılı olmuş? Bence bunlara bakmak lazım. Yani babasından aldığı işi devam ettiremeyen adam bugün çıkıp da ben adayım diyorsa buna biraz daha şüpheyle bakabiliriz diye düşünüyorum. Bir diğer konu da Gökçeada ölçeğindeki ilçelerde muhalefetten seçilen belediye başkanı ağzıyla kuş tutsa suyu çözebilir, çöpü düzgün toplayabilir. Ancak burası bir ilçe boyutunun çok üstünde bir yer aslında. Kış nüfusuyla değerlendirmemek lazım. Tarihiyle, turizmiyle, güvenliğiyle değerlendirmek lazım. Yani burası çok yukarılara da taşınabilir. Eski mağdur günleri de yaşayabilir. Bu tamamen idarecilerin becerisi ve gücüyle ilgilidir. İşte İktidar Partisi'nin belediye başkanı hükümetle birlikte koordineli bir şekilde alıp bu adayı çok farklı yerlere de taşıyabilir. Yani muhalefet partisinin belediye başkanıyla ancak suyu ve çöpü konuşabilirken iktidar partisi belediye başkanıyla oturduğunuz zaman gemi saatlerinden yeni gemi alınmasına varana kadar her şeyi konuşabilir, her şeyi istişare edebilirsiniz. Ondan her şeyi talep edebilirsiniz. Ben inanıyorum ki Gökçeadalılar tercihlerini yaparlarken dürüst ve çalışkan adaydan yana tercihlerini kullanacaklar ve otuz bir Mart akşamı bu meydanı hınca hınç doldurup Yıldıray Ölçek'i yeni belediye başkanı olarak gördüğümüzü kutlayacağız diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar.
Kıymetli vekilimize teşekkür ediyoruz. Geldiği günden beri bir söylemi var bizim başkanımızın. Şunu söyler: biz gelmedik kavga için, bizim işin, bizim işimiz sevda için, dostun evi gönüllerdir, gönüller kurmaya geldik der. Çok kıymetli belediye başkanı adayımız Sayın Yıldıray Ölçek'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum efendim.
Başta Sayın Milletvekilimiz, daha önceki dönemde belediye başkan adayımıza hakkımdaki bu güzel sözler için en içten duygularımı teşekkür ediyorum.
Aynı şekilde şu an ilçe başkanlığımı yapan e, Fatih kardeşime de en içten duygularla teşekkür ediyorum. Dolayısıyla baba ocağında aday olabilmek bile çok büyük bir şeref. Dolayısıyla bu şerefi de seçimi kazanarak taçlandırmak istiyorum. Şu anda mikrofon tuttuğum alanda şiir okudum arkadaşlar. Şu meydanda gene yapılan atletizm koşularında, kompozisyon yarışlarında dereceler elde ettim. Yine aynı meydanda belediye başkanı olarak azimli bir şekilde arkadaşlar burasını almak istiyorum. Çünkü burası Gökçeada. Mahrumiyetin en acısının olduğu yer. Burası kara parçası değil, burası bir ada. Dolayısıyla hep araştırdığımda üç tane temel sorun var. Nedir bu sorunlar? En başta ulaşım, sonra sağlık, sonra eğitim. Peki bunlar belediyenin görevi mi? Hayır, bunlar belediyenin görevi değil. Ama bir araç var. Bu araç da belediye başkanının demin vekilimizin arz ettiği gibi, bahsettiği gibi onun kişisel kabiliyetidir. Ben de şahsımda bu kabiliyeti barındırdığıma inanıyorum. Evet, biz klasik anlamda Çanakkale, Gökçeada'daki hizmetin en güzelini vereceğiz. Sudur, karasundur, altyapıdır, ulaşımdır. Bunların hiç şüpheniz olmasın. Ama bizim daha fazlasına ihtiyacımız var. Uyumlu bir şekilde gerek kamu idaresiyle, gerek kaymakamımızla, milletvekillerimizle, meclisimizle, hatta reis-i cumhurumuzla Gökçeada'ya hak ettiği değerleri, hizmetleri tek tek alacağız. O yüzden bu siyasi bir tercih değil. Hükümeti kurmuyoruz. İktidarı değiştirmiyoruz. Burası belediye, yani size hizmet edecek ve buna güvendiğiniz, sizin dediğinizi her an yapmaya hazır, kapısı size, kapısı size açık olan bir aday var. O da arkadaşlar benim. Dolayısıyla, dolayısıyla bu kadar güzel bir kalabalık karşısında duygulamak elde değil. Kısaca yapmak istediğim bazı temel programlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle, öncelikle, öncelikle arkadaşlar Çanakkale'de, düzeltiyorum, Gökçeada'da pazar yerimiz var mı? Yok. Ya insanların içler arası bir şekilde pazar yaptığını gördüm. Teyzelerin, amcaların, alışveriş yapan insanların sıcağın altında, yağmurun altında ıslandığını, maalesef mahrum olduğunu gördüm. İlk işlerimizden bir tanesi kapalı pazar yeri yapacağız.
Peki arkadaşlar, düğün salonunuz var mı? Düğün salonumuz yok. En temel hizmetlerden bir tanesi. Nasıl olmaz? Onu da yapacağız. Peki arkadaşlar, kültür merkezimiz var mı? İçerisinde bir konferans salonu istemez misiniz? Çocuklarınızın eğitim alabileceği, kurslara gidebileceği, tamamlama kurslarının yapılabileceği bir hizmet binası olmasını istemez misiniz? Evet, dolayısıyla bunlar bizim gerçekten yapacağımız temel işlemler olacaklar. Bütün bu asli işler bittikten sonra bu ulaşım sorununda geçenlerde Ayhan Vekili'yle birlikte bakanımız geldi. Onunla istişare etme şansımız oldu. Ve sözünü aldık. Gökçeada'ya yeni bir arkadaşlar gemi getiriyoruz. Aynı şekilde yine sizin tercihiniz doğrultusunda haftada en az iki defa olmak üzere direktmen Çanakkale'ye gemi kaldırmayı planlıyoruz. Dolayısıyla biz bunları yaparken güvendiğimiz nokta nedir? Güvendiğimiz nokta iktidar olmanın arkadaşlar gücüdür. Bunların hepsini tek tek gerçekleştireceğiz. Gene daha önceki programlarda olduğu gibi D S İ ve Karayolları binasındaki o muhteşem alanı size park, gezi ve sosyal donatı olarak yapmaya söz veriyorum. Aynı şekilde Karaköy ve Kuzulman yollarını karşılıklı yürüme yolu, bisiklet yolu yapmaya ve yürüyüş alanı ve spor alanı yapmaya söz veriyorum. En acı noktalardan bir tanesi de maalesef hala Gökçeada'da çöp deponi alanının hala çok vahşi bir şekilde yapılmış olması. Hem çevre kirliliğine hem de oradaki tabiat harikası olan Tuz Gölü ile alakalı ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Hem çevre adına hem sizin sağlığınız adına bu güzel tabiat beldesini ve tatil beldesini korumak istiyoruz. Daha sonra en önemli verdiğim projeden bir tanesi de Gençlik Spor Merkezi. Bu Gençlik Spor Merkezi'nde de siz değerli gençlerimizin spor yapmasını ve sosyal tatil yapması için gerekli hazırlıkları yaptık. Bir de maddi durumu iyi olmayan, bakıma muhtaç yaşlılarımızla ve maddi durumu olmayan kişilerle ilgili vefa kart uygulaması getirerek belediyemizden alacakları bir kart vasıtasıyla bu arkadaşlarımıza, bu vatandaşlarımıza belli bir, belli bir konuda maddi kaynak sağlayacağız. Evet, şu anda iftara az zaman kaldı. Ben bu kısa zaman diliminde belediye meclis üyelerimizi size takdim etmek istiyorum. Evet, belediye meclis üyesi kontenjan üyemiz Muharrem Altıntaş.
Birinci sıra meclis üyemiz Nihat Kaya. Nihat Kahraman. Üç, iki, üç, iki, üçüncü sıra düzeltiyorum. İkinci sıra kardeşimiz Abdullah Keleş. Kusura bakmayın. Heyecanlı. Abdullah Keleş. Evet, üçüncü sırada müdürümüz Ali Kılıç Bey. Evet, dördüncü sırada Aynur Baysal Efendi. Beşinci sırada, beşinci sırada Cengiz Bey. Cengiz Çetinsoy. Altıncı sırada Ali Eser Bey. Yedinci sıradaki, yedinci sırada Gülten Dağlı ablamız. Kendisi rahatsızlandı. O yüzden şu anda burada yok. Sekizinci sırada da İsmail Zorlu kardeşimiz. Evet. Özellikle arkadaşlarımız seçilirken toplumdaki yeri ve mesleği itibariyle seçime özen gösterdiler. Ben kendilerine çok güveniyorum. Dolayısıyla sizden oy isteyerek, destek isteyerek Gökçeada'yı hak ettiğinden çok daha yere getirmeye söz veriyoruz. Sözlerime burada söz verirken, son verirken Ramazan-ı Şerif'in hayırlı olmasına, S K M açılışımızın da adamızda hayırlı olmasını diliyorum. Nice mutlu mutlu Ramazanlar diliyorum. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. AK Parti bir sevda partisidir. AK Parti bir aşk partisidir. AK Parti bir heyecandır.